Esrarengiz Kasaba'ya veda edeli tam 8 yıl geçti. Ancak orijinal seriyi genişleten yeni sırlar, mitler ve gizemler ortaya çıkmaya devam ediyor. Özellikle de Bill'in kitabının yayınlanma süreci boyunca. Esrarengiz Kasaba'yı bilen herkes bunun sıradan bir çizgi film olmadığını, özellikle de Alex'in sıradan bir yaratıcı olmadığını bilir. Rüya İblisi'nin kaotik hikayesini tanıtmak için Türkçesiyle Oregon Parklar Departmanı'nın Twitter hesabında yeni şeyler görmeye başladık ki bunun resmi bir hesap olduğunu, Oregon'daki orman ve çayır alanlarını yöneten kamuya ait olduğunu belirtmeliyim. Bölgede gezen ve güzellikleri çekip sayfada paylaşan kişinin adı ise Gaz Burnside'dı. Yıllar önce Gaz günlük 3'ün gerçek bir kopyasını elde etti ve bunu paylaştı. Ancak 2023 yılına geldiğimizde gönderilerin ürkütücü bir hale dönüştüğünü görüyoruz. Bir yol işaretinde görülen sarı bir üçgen, üstünde tekrar eden bir şapka tasarımı olan bir ağaç kütüğü, bir insanın kabuslarını süsleyen eriyen bir dondurma. Sonraki birkaç ay boyunca herhangi bir şey paylaşmadı. Ta ki Temmuz'a gelene kadar. Temmuz ayında Gaz'ın yolculuğu karanlık bir hale dönüşür. Yangın tabelasında ok yükseği göstermekteydi. Ayrıca sarı üçgeni de işaret ediyordu. Baykuş paletlerini avlarken Gaz kemiklerle yazılmış 9 gün mesajını buldu. Bu Bill'in bizim dünyamıza inişinin kaçınılmaz olduğunu gösteriyordu. Geri sayım yol kenarındaki inşaatta devam etti ve gece vakti yere düşmüş gözlü bir plastik bardak buldu. Aşırı ısınan güç şebekeleri yüzünden bir gece elektrik kesildi ve tanıdık bir cümle neon ışıklarıyla ortaya çıktı.
We'll meet again. Don't know where, don't know when. Oh, I know we'll meet again some sunny day.
Ertesi gün Oregon'da nadir bir kuş türü belirdi ve 5 gün kaldığını hatırlattı. Ayrıca Gaz da sivrisinekler tarafından sokulup her şeyin başladığı yere harika bir gönderme yaptı. 20 Temmuz'da Gaz kafasını toparlamak için ormanda yürüyüşe çıktı ama sonradan pişman olacaktı.
Litter is the worst thing to see in our national parks. But I found something strange today. Does anyone know someone named Bill? Comment if this book is yours.
Bill'in kitabı festivaldeydi ve Gaz bunun sıradan bir hikaye olmadığını şıp diye anlamıştı. Kendi sözleriyle kitap gibi davranmıyor bu meret, sayfalar bir anda çıldırdı demekte. Ayrıca o sayfaların arasında Bill'in bizzat park bekçisi Gaz'a hitap eden mesajı da saklıydı. Vay be, nihayet o zamana geldik. Meşhur park bekçisi Gaz Burnside ile tanışma fırsatını ne zaman yakalayacağımı merak ediyordum. Bicycles'a kene güvenliği hakkında verdiğin uzun konuşmaların hayranıyım bu arada. Bir de şu geyik kardeşim var ya, onu hiç sorma. Bak dostum, sen hiç bu partinin neşesi olmadın. Belki de bu yüzden kasabandan ve tanıdığın herkesten kaçıp ortasında hiçbir şey olmayan bir yerde yeni bir hayata başladın. Ağaç kabuklarını katalogluyorsun ama ikimiz de senin için daha fazlasının yaratıldığını biliyoruz.
Senin harika bir ahlaki pusulan var dostum. Biraz fazla gelmiyor mu bu? O pusulayı biraz çevirmeye ne dersin? Parkına çöp atan turistler, Puma heykelinin arkasında öpüşen gençler, hediye dükkanında sürekli kuş sesi çıkaran o iş arkadaşın. Bütün bu seslerin gitmesi güzel olmaz mıydı? Sessizlik, her şeyin başı huzur. Bu yüzden ormana geldin değil mi Gaz? Bu olayın ardından Gaz korkunç bir gece geçirdi. Bu yüzden kitabı Bodrum'daki depoya kilitledi ama düşünemeden edemedi. Bu yüzden çıkarıp bir deney yapmaya karar verdi. Gaz nihayet harekete geçer ve bu cehennem kitabının kimsenin eline geçmemesini sağlamak için adım atar. Olaydan birkaç saat sonra bekçi istasyonuna döner ama kaçtığı şeyle yüz yüze gelir. İnsanlar onun delirdiğini düşünmeye başlar. Bu şeyden kurtulmanın tek bir yolu vardır. Gaz, Smokey the Bear'e kısa bir mesaj gönderir ve Bill'in kitabını ateşe verir. Bu sayede hayatına devam edebileceğini düşünmekteydi. Geriye kalan tek şey ise bunu yapmamalıydım mesajıdır. Evet, adeta hikaye gibi olan tüm bu anlar aslında bir pazarlama taktiği ve gerçekten de güzel yazılmış. Bu da bize aslında Alex'in kafasının nasıl çalıştığını gösteriyor. Eğer bir esrarengiz kasaba hayranıysanız bu kitabı hemen almalısınız. Zira şimdiden tüm dünyada en çok satanlar arasına girmeye başladı. Disney'de esrarengiz kasabaya olan talebi fark ederse kim bilir belki daha fazlasına yeşil ışık yakarlar.
Hey kid, I'm Poof. Well, at least I was. I changed my name to Perry. Like Periwinkle. Check the threads, huh?
Az önce anlattığım esrarengiz kasaba haberi aslında 8 yıl önce biten bir seriyi anlatıyor ve siz hala yaşlanmış hissetmiyor musunuz? Yıl 2008, dünya Benim Ailem Bir Acayip serisinde yeni bir bebek olan Poof ile tanıştı. Bu dizideki ilk yeni ana karakterde ve aynı zamanda kötü olmayan tek karakterde. 2024'te hızla ilerlediğimizde Poof çılgın bir dönüş yaptı ve yeni orijinal serinin doğrudan devamı olan bir bölümde ortaya çıktı ki bayağı da büyümüştü. Lost and Thundersday adlı yeni bölümde hikayenin merkezinde Dev Dimidon var. Dev efsanevi Doug Dimmadome'un torunu ve Dale Dimmadome'un oğludur. Bu adam berbat bir baba. Otoritesini korumak için her şeyi yapıyor ve çocuğuna hiç de önem vermiyor. Ah şu sevmediğimiz çizgi film babaları. Lost and Thundersday genel olarak ortalama bir bölüm olsa da Dev'in ne kadar mutsuz olduğunu göstermesi açısından önemli bir rol oynamakta. Ailem bir acayip evreninde mutsuz çocuklara ne olur? Evet, bölümün sonunda Poof'un geri döndüğü ortaya çıkıyor. Yeni adı Periwinkle ya da kısaca Peri'dir ve bundan sonra dev karakterinin perisi olacaktır ki garip bir cümle oldu. Peri'nin tasarımı harika çünkü o Cosmo ve Wanda'nın çocuğu. Saçları annesi gibi güzel ve kıvrımlı. Ayrıca babası gibi küçük bir TFT'yi gösteriyor. Yüzü neredeyse tamamen Cosmo'ya benziyor ama bizim için önemli olan görünüşünün ötesinde Peri'nin nasıl bir kişiliğe sahip olduğu. O da geri dönmekten mutlu ve yardıma hazır. Hayranlar karakterin sesinin Cosmo'nun pilot bölümündeki ilk çıkışındaki sesine tüyler ürpertici şekilde benzediğini fark etti.
Bu gerçekten çok mantıklı. Ayrıca başka bir eğlenceli bilgi de Perry'i seslendiren kişi seslendirme dünyasının adeta lideri olan Eric Bauza. Bu adam Bugs Bunny gibi inanılmaz ikonik karakterleri seslendirmenin yanı sıra Puff'un anti karşıt rolünü de üstlenmişti. Tam bir döngüye girdik ve biliyor musunuz, yetişkin Puff da acayip olmuş. Ailem Bir Acayip serisinin yeni hali bu evreni ileriye taşıyan devasa bir adım olduğunu kanıtlıyor. Bakıcıya ihtiyacı var derseniz ise çünkü onun zihinsel engelli bir çocuk olması sebebiyle. Bundan belki 4-5 ay önce bir shorts videomda Sünger Bob'un otizmli bir birey olduğunu bahsetmiştim. Daha doğrusu bu bir teoriydi. Ancak spektrumda olduğu resmen doğrulandı. İşte bilmemiz gerekenler. Sünger Bob sıradan bir çizgi film karakteri değil. Hamburger çevirme gibi umutsuz bir iş için aşırı hevesli. Her şey gülümsüyor ve vücudunda öfkeye dair hiçbir şey yok. Zaten iskeleti de yok, o bir sünger. Sünger Bob hangi aktiviteyi yaparsa yapsın kendini tamamen kaptırır ve durması zor olur. Dünyayı çoğu insandan farklı görüyor. Uzun bir süre hayranlar Sünger Bob'un davranışlarının otistik olmasıyla açıklanabileceğini düşündü. Bu yüzden böyle davranıyor denmekteydi. Yani bir teoriydi aslında. Bu soru uzun süre cevapsız kalırken seslendirme sanatçısı Tom Kenny bazı değerli bilgiler paylaştı. Motor City Comic Con'da bir soru cevap oturumu sırasında Sünger Bob'un otizmli olup olmadığı soruldu. Bu olay aslında birkaç ay öncesinde yaşandı. Ancak Twitter kullanıcısı Domino Dear Girl'ün paylaşımı bu olayı biraz popüler kıldı. Videoyu paylaşan kızın babası panel sırasında en iyi cevaplardan birini kaydetmişti.
Really identify with SpongeBob, and because SpongeBob's kind of on the spectrum too as a character. And this last con that I did in South Texas, in McAllen, Texas, it was the first time I'd ever been asked this question. A person who was, obviously on the spectrum, came up to me and said, "Hey, I have a question for you, Tom Kenny. Is SpongeBob autistic?
Wow.
Is SpongeBob himself autistic as a character?"
Right.
And I said, yes, of course. I said, of course he is. And I said, you know what? That's his superpower. The same way it's your superpower. The same way it's Jenna's superpower. You know? So, you know.
Bu aslında oldukça muhteşem. Sünger Bob tartışmasız en popüler çizgi film karakterlerinden biri. Eşsiz ve şimdi otistik olduğunu biliyoruz. Bu şovu nasıl gördüğümüzü değiştirmeyebilir ama yine de önemli. Sünger Bob'un otizmli olması milyonlarca insanın kendilerini daha iyi görmesini sağlıyor. Bu bir temsil gibi bir şey. İzleyicilere yalnız olmadıklarını, engelleri hayatınızın olumsuz bir parçası olarak görmek yerine sonsuz bir iyimserliğe dönüştürebileceklerini söylüyor. Belki biraz farklı doğmuş olabilirsiniz ama Tom'un dediği gibi bu sizin süper gücünüz. Bir kez daha Tom Kenny sadece Sünger Bob olabilecek tek kişi olduğunu kanıtlamakta. Oynadığı karakter kadar mutluluk yayıyor ve hayranlarının zayıflıkları yerine güçlü yönlerini fark etmelerini istiyor. Peki siz bu haberler hakkında neler düşünüyorsunuz? Kafanıza takılan bir yer var mı? Varsa yorumlarda sormayı unutmayın. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki haber videosunda görüşmek üzere. Bay bay.